Yürü varıyorlar. Yürü yürü yürü. 80 aç. Varıyorlar. Hazır 2. Hazır hazır hazır. 1. Desal tor attım kılıç bas. Vur alanları ortaya vur. Vur alanları ortaya. Bizde lan kutu. <laughs> Hemen Z oyna. Z oyna Z oyna Z oyna. <laughs> Aldım onu. Geri gel. Gel geriye. Ne oluyor lan? Geri çık geri çık.
Nasıl bizde kaldı lan o?
Oğlum lan tor atacaktım kutuya tıkladım bizde kaldı. <laughs>
Droplar nasıl? Bilmiyorum ki kanka, dur sorayım bir saniye. Selam, nasılsın? <laughs> Çok kötüydü biliyorum, kusura bakma.
7 diyorum oğlum, öyle bir şey yok. Bak izle bak %100'den bak al buranın klibini şimdiden. Şimdiden al bak şimdiden ya. İhtimal yanma ihtimali yok amına koyayım, öyle bir şey olamaz. Bak ihtimal dahilinde değil. 7 olacak diyorum.
Sonuncu da geldi.
Gel yanıma gel şimdi, en sağ takip et beni, bırakma. Beni bırakma, beni bırakma. Toz bas. Çift var mı? Gel benimle.
Var.
Çiftle 3 nova vuracaksın. Çiftle meteorlarla dönme onun üstüne feloya doğru. Koş hazır. Vur şimdi 3 nova vur. Sağlam vur Vur sağlam vur 3 nova vur.
Vur lan, sağlam vur.
Hepsine vur, hepsine vur. Hepsi yıkılacak. Vur. Vur buraya vur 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 vur. Vur. Çift inferno'ya kadar at. Şimdi olduğun yerden geri gel kanka. Ben bir blink attım, ice yemiştim.
Almadım.
Güzel.
Alma.
Gel şimdi aynı yerden geri döneceksin. Dön. Koş feloya doğru. Kanka körün var mı?
Yok.
Koş feloya doğru. FR33. Koş hazır. At FR33.
Tam
Vur 2 nova. Sağlam vur. Angel da vur kanka. Vur 2 nova vur. Vur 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 vur. Sağlam vur.
DB atamadım.
Vur ben kör attım. Çıkma Angel da vur. Çıkma Angel da vur. Şimdi Felo'yu tekle. Felo'yu tekle. Felo'yu tekle. Felo'yu tekle.
Her şeyi vur. Her şeyi vur.
Felo'yu tekle. Felo'yu tekle. Felo'yu tekle. Felo'yu tekle. Çıkma iç içe sakın ayrılma. İçinde bir var. Sıkıntı yapma. Felo'nun altına Inferno kanka aynen de.
Estor bak senin heykelini gönderdiler bana.
Kim bu? Oo.
Bak, 70 kalkanı da var.
Abi ya, ama bu GM destekli. Baksana hem kalkan var hem Raptor var.
Öyle, aynen öyle. Çok güzel ürünler var ya. Valla Voe'ler var, şartlar, şeyler, ne o, Dark Vade'ler, Sherion'lar.
Aldım. Şuradayım kanka. Aldım. Kofun attım.
Kanka. Körler, körler, körler. Ölme lan.
Aldım.
Oy.
Hava.
Gelecek mi? Güldürsün be. Bir Helenit 2 GB yani. Direkt zarar şey çıkıyor, maliyet çıkıyor abi. Bir Helen'i de maliyeti çıkartıyoruz. Ya oğlum hadi lan. Ah Şerion olaydın. Ah Şerion olaydın. Yapma. Ah Hellblot olaydın. Ah ah mahvettin bizi. Mahvettin bizi. Hellblot 85. Elysium 23.
Şeme neredesiniz lan slot psikopatları? Öldüm, adam öyle bir hışımla geldi. Peki gelme kanka, vaz.
Ama siz onların altındayım.
4 milyon nöbetçi gününde laptop geliyordu. Allah Allah.
Slide'a bak.
Evet slide tamam bekle. Klip al Cuma. Cuma klip al. Bu slide'ı klip al kanka. Onu ben atacağım.
Evet atsana hadi bana ya. Çocuk.
Toz bas. Dön o bahçeye doğru. Meteorlarla gel. Sollu ağacı doğru. Durma durma hazır. Sağlı vur. 60 da vur. Vur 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 vur. FR 45'e kadar vur vur. Üf. <laughs> Geri gel geri gel. Geri döndüremez yeden Safa. Gaddar. Soykan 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 soykan. En sağ birliği birden birliği hazır. Çift tek de birliği.
Yüklen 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 bırakma yüklen. Yüklen çok da DB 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 1 1 1 1 1. Kaldırtma. Parazitli. Torla. Full elde kal. Full elde kal. Aldım o kadar ölmeyeceksin. Bırakma bırakma. Al subside dışı korkma. DB'yi bırakma. CC'yi bırakma. DB pardon özür dilerim. DB'yi bırakma. DB'yi bırakma Malis'i. Malis'i R'ye gireceğim. Helde kal. Helde kal. Helde kal. Helde kal bırakma. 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 Düşürüyorum elini başı. Düşürüyorum elini evet. Tekrar torlu bırakma. Bırakma. Öldü tamam. Düşürdüm ben yani.
OBS'e bakalım bir 21. Baksana yazık günah ya. 80 level çarım var. Niye buraya koyuyorsun kardeşim ya? Baksana adam koymuş buraya.
Kırık patla. Çekecek. Kuleye çık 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 çık. Kerem deset deset. At artık. Çektim çektim. Çektim. Alırız, sıkıntı yok. Sonra da alırız.
Oy, ne oldu lan orada öyle?
Oo, bak bak bahsettiğim olay bu misal bak. Dur bakayım bir de aynısını yapacak mı? Bak Z'yi arıyor şu an, tarıyor. Vega'da da çar var, Sirius'ta da. Tamam Kardo, gezeriz birlikte.
Kanka TP yapıyorsun, TP yap, yap TP. Murat oraya TP yap. Murat TP yap.
Zincir bastım kanka direkt.
TP yap Murat.
Tekini aldım Kemal.
Murat duy beni.
Geldi.
Vur,
Yap TP içinize, kafanızı zincir bas. Kafanızı zincir bas. Tamam yap TP yap. Açıldığın gibi 4'ü aldım. Novalarla şimdi buraya hazır. Vur novalarla vur. Neyin varsa vur kafana vur. Vur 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 vur. Neyin varsa vur. Vur buraya vur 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 vur. Seri encir de vur.
Kimde kutu?
Bakın
daha düşmedi, daha düşmedi.
Daha düşmedi kanka.
Ben de fele gözükmüyor.
On kal, on kal, on kal. Yılan tekrar TP yap bana, buradan bir daha vuracağız. Nova dönecek bak. Buradan vuracağız. Buradan 3.
Aha. Bir tane daha 2008'den çıkma bir şey.
Benim de gücüm yetmez. Seni benden almaya senin de gücün yetmez. Şu yaralı kalbime benim de gücüm yetmez. Anlamasan da beni, dinlemesen de olur. Başkasını sevemem, saçmalama ne olur. Rım tum tum. Anılar kilitlemiş sana, resimler delil gibi bana. Allah'ım da şahit buna. Gel içimden seni.